Merhaba sevgili teraziler ve yükselen teraziler, kanalıma hoş geldiniz. 18-24 Ocak haftasında bakalım enerjileriniz ne yönde olacak? Kendinizi nasıl enerjilerde hissedebilirsiniz? Almanız gereken mesajlar neler? Tavsiyeler neler? Bunlara bir bakalım. Bütünün en yüce iyiliğinin olmasını niyet ediyorum. Ve evrenden en doğru bilgileri almaya niyet ederek açılıma başlayalım. Evet, bakalım terazilerin bu haftaki enerjileri ne olacak? Tapınak yolu. Öncelikle kendinizi çok tasavvufi bir haftada bulacak olabilirsiniz. Çok dualar edecek olabilirsiniz. Meditasyonlar yapacak olabilirsiniz. İstediklerinizi evrene doğru şekilde yönetebileceğiniz bir hafta olacak ve bir ruhsal anlamda bir buluşma, bir huzura gelme durumu söz konusu. Buluşmak istediğiniz, kavuşmak istediğiniz, görüşmek istediğiniz insanlar varsa, aranızda mesafeler varsa, küslükler varsa bunların artık aşılabileceği bir haftanın enerjisinde olabileceğinizin mesajını alıyorum burada. Evet, bakalım sizleri, terazileri ve yükselen terazileri 14, 18, 24 Ocak'ta neler bekliyor? Yükselen terazileri ve terazi burcunu 18 Ocak ve 24 Ocak haftasında bakalım neler bekliyor? Bunlara niyetle bütünün en yüce iyiliğine olacak şekilde bilgi almak istiyorum. Evet. Bakalım. Para dokuzlusu. Şöyle karıştıralım yine. Evet, bakalım. Kupa beşlisi ve kupa kraliçesi. Evet, şimdi burada kendi öz benliğinize, öz değerinize ve öz sevginize geldiğinizi söyleyebilirim. Çok şanslı, çok huzurlu, çok dingin bir hafta geçireceğinizin haberini verebilirim. Miras haberleri gelebilir. Burada parasal anlamda beklediğiniz haberler varsa bunlarla alakalı da güzel haberlerin sizi bulacağını söyleyebilirim sevgili teraziler ve yükselen teraziler. Burada pişman olabileceğiniz enerjiler var ya da birisi size karşı çok pişman olup kapınızı çalabileceği enerjiler var. Dediğim gibi bir küslük varsa bununla alakalı bir barış, bir karşılaşma yaşayacak olabilirsiniz bu hafta. Ve duygularınızı artık böyle gösterebileceğiniz bir haftadasınız. Kırgınlıklarınız varsa rahatça dile getirebileceğiniz bir hafta yaşayacak olabilirsiniz sevgili teraziler ve yükselen teraziler.
Kendi sezgilerinize dikkat etmeniz gereken de bir hafta. Yani bu sezgiler neler olabilir? Rüyalar olabilir, gördüğünüz çok fazla sayılar olabilir. Bunlara dikkat edebilirsiniz. Ya da kendinizin kullanacağı sözcüklere dikkat etmeniz gereken bir hafta. Yani böyle pişman olmamanız için kullanacağınız cümlelere, kelimelere dikkat etmeniz gereken bir hafta diyebilirim. Birazcık duygusal olacaksınız. Bunu söyleyebilirim. Duygusal duygularınıza yoğunlaşabileceğiniz bir hafta olacağını söyleyebilirim sizlere. Ama daha çok güzel zamanların, yani güzel enerjilerin sizin olacağını söyleyebilirim. Çünkü parasal anlamda kendinizi çok bereketli, bolluklu bulacağınız bir hafta. Burada dediğim gibi miras haberleri olabilir, parasal anlamdaki sıkıntılar her neyse bunlarla alakalı artık o karanlık gecelerden aydınlığa çıkabileceğiniz enerjiler var ve güzel haberlerin de size geleceğini söyleyebilirim. Bir dinginlik var burada. Dediğim gibi ya birisi pişman olmuş sizi üzdüğünden dolayı, belki de aranızdaki her şey bitti zannetmiş ama burada öyle bir durum söz konusu değil. Yani burada ben daha çok şu enerjiyi alıyorum. Aslında ben endişe çalıştıran bir kişinin sizin kapınızı çalacağını söyleyebilirim. Belki arkanızdan konuşmuş olabilir bu kişi ya da birileri için sizi kırmış bir kişi olabilir ve bu yüzden sizden özür dilemek için kapınızı çalacak olabilir. Yani bir özür haberi de alacak olabilirsiniz ve tamamen duygularınızı yansıtabileceğiniz, artık kırgınlıklarınız, içinizde tuttuğunuz, sakladığınız kırgınlıklarınız neyse bunu akıtabileceğiniz enerjilere geleceğinizi söyleyebilirim. Ve tamamen bu hafta sizi ben dingin görüyorum. Dingin olabileceğiniz, hani böyle çok sinirli, öfkeli bir hafta geçirmeyeceğinizi de söyleyebilirim. Evet, bakalım terazileri ve yükselen terazileri 18-24 Ocak haftasında gelmesi gereken, almanız gereken mesaj, tavsiye ne? Bunlara bakalım. İçsel rehberliğime güvenerek en doğru bilgiyi almaya niyet ediyorum. Evet, bakalım. Karma. Dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı insanlarla yaşıyorsan dersi almamışsın demektir. Muhtaçlara iyiliklerde bulun ve sana sebepsiz kötü davrananları içinden affet, helalleş. Bakın burada da tapınak yolu var. Burada pişman olmuş bir insandan bahsediyoruz. Belki de ikiyüzlülük yaptı size ve bunları içinizden affedip ve helalleşmeniz gereken durumlar var. Bu konu düşündüğünden daha derin, arınmaya niyet et diyor size. Evet, bakalım. Sevgili terazileri ve yükselen terazileri 18-24 Ocak haftasında olacaklarla ilgili meleklerden tavsiyeler neler? Melekler ne tavsiye verecek bakalım sizlere. Buna niyet edelim. Evet, en doğru bilgiyi almaya niyet ediyorum. Hava yedilisi.
Tekrar gözden geçirilmesi gereken planlar, gözle görünenden fazlasının olması, kötü zamanlama. Yani bazı şeyler neden olmuyor, neden böyle bazı şeyler kötü gidiyor diyorsanız birazcık doğru bir zaman olmadığını söyleyebilirim. Çünkü tekrardan gözden geçirilmesi gereken planlar var burada ve gözle görünenden daha fazlası. Yani sanki olacakmış gibi ama aslında bu durumun arkasında görünenden daha fazlası var diyor sizlere melekler. Evet, aşk kartlarımızdan bakalım. Sevgili terazileri ve yükselen terazileri, bu hafta gelebilecek aşk mesajı nedir? İlişki sorunlarını şifalandır. Sorunlar seni yıldırmasın. Sorunların içinde çözümler de gizli. Şimdi onları keşfet. İlişkinde güzel günler gelecek. İnan ve bekle. Niyet et ve sorunlardan üstün olan aşkına güven şimdi. Olumlama, ilişkime artık sadece sevgi girer ve sadece sevgi çıkar ilişkimden diyor. Evet, umarım keyifli bir hafta olur sizin için. Alma verme dengesini sağlamak için kanalıma abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Bana ulaşmak isterseniz aşağıdaki kutucuğa Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgi ve sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.